Arkadaşlar merhaba. Yeni bir Battlefield bir videosuna hoş geldiniz. Bu videoda ağır bombardıman uçağı Ilya Muromets'i inceleyeceğiz. Yine üç farklı seçeneğimiz var. Stratejik ağır bombardıman, ağır bombardıman imha ve ağır bombardıman takviye uçağı olmak üzere. Oyunda en çok karşılaşacağınız versiyon, hatta belki de tek versiyon stratejik ağır bombardıman olacaktır arkadaşlar. Klasik İlya'nın e, aynısı. Diğerlerine de bakacağız. Sizin bildiğiniz, hepimizin karşılaştığı versiyonla başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi haritanın dörtte üçünü kaplayan bir e, uçakta karşı karşıyayız arkadaşlar. Birinci versiyon aşağıya bomba bırakan, o klasik herkesi hayattan soğutan Ilya. İkincisi gördüğünüz gibi imlece doğru ateş eden bir makineli tüfek. Bu silahın splash damage'i çok yüksektir arkadaşlar. Piyadelere karşı aşırı derecede etkilidir. Onu söyleyeyim. Etrafındaki askerlere güzel hasar verir. Böyle bölgesel saldırılarda son derece etkili olduğunu söyleyeyim. Dikkat edilmesi lazım. Birincisi de dediğim gibi aşağıya sizin hepinizin bildiği o Ilya bombalarını bırakıyor. Şöyle dilerseniz koltuğa geçelim. Mesela bu bölgeyi bırakacağız. Şöyle bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bundan beş sıra şeklinde bırakıyor arkadaşlar. Her sırada üç dört tane olacak şekilde. Yani aşağıya bir on beş yirmi tane küçük el bombası bırakıyor gibi düşünebilirsiniz. O bölgedeki pek çok kişiyi, yani on beş kişiyi, on sekiz kişiyi falan rahatlıkla öldürebilecek bir saldırı yapmış oluyorsunuz. Fakat uçağın kontrolü hem zor, manevra kabiliyeti oldukça düşük. Yani takım arkadaşlarınız olmadan, arkada gunner manner olmadan havada hayatta kalmak başka hiçbir uçağın olmamasını gerektiriyor gibi bir şey. Eğer böyle bir sıkıntı olmazsa e, oyun sizin açınızdan güzel olabilir. üçe bastığınız zaman spotlama devreye girecektir otomatik. Yani bu bölgedeki herkesi spotlar. Şöyle de bombaları bırakırsanız sağlam bir saldırı yapmış olursunuz arkadaşlar. Oldukça yüksekten uçabilen bir uçak bu arkadaşlar. Genelde baya baya yüksekte görürsünüz. Yerden ateş bile almaz, yani artık menziller yetmez. Avcı uçağı falan da yoksa haritada ortalığı birbirine katar diyebiliriz. Anlatmış olalım. Diğer koltukları zaten koridorda bir tane koltuğu vardır. Destek askeri olarak tamir aleti alıp koridordaki koltuğa F dörde bastığım zamanki koltuğa geçip böyle koridorda kendi silahınızla takılabilirsiniz arkadaşlar. Tamir aletiniz varsa burada uçağı tamir edebilirsiniz. Canı azsa böyle tamir olacaktır. Destek askeri olarak buraya gelebilirsiniz. Taarruz askeri olarak yere yatıp bazuka falan sıkma imkanınız var. Gözcü olarak sniper veya gözlem fişeği atabilirsiniz. Her şeyi kendi sınıfınıza doğabilirsiniz yani burada. E, mermileriniz sürekli doluyor arkadaşlar.
Burada otomatik olarak ikmal yapılır. Yani burada herhangi bir şekilde mermi ihtiyacınız olmayacaktır. Limpet bombası falan atabilirsiniz. Bazuka sıkabilirsiniz. Uçak savar sıkabilirsiniz. İlya'dan başka bir uçağa falan. Yapılabilir yani. Bunlar yapılıyor. E, aklınızda bulunsun. Diğer Ilya Muromets versiyonu arkadaşlar, ağır bombardımanın diğer versiyonu ağır bombardıman imha uçağı. İlya'nın aynısı ama ortalığı yıkma üzerine kurulu. Özellikle behemotlar, yani tren gibi, Zeppelin gibi. Zeppelin biraz riskli olur da tren gibi behemotlara saldırmak için veya Char var ya, süper ağır tank. Ona saldırmak için oldukça iyidir. Fakat isabet ve hasar anlamında e, piyadelere yönelik hiçbir şey beklemeyin arkadaşlar. Yani bu çok nadiren piyadeleri falan öldürür. Bir binayı yıkabilir. Vasıtaları rahatlıkla patlatır ama denk getirmesi zordur. E, beklediğiniz hasarı vermeyebilir. Yani çok iyi bir atış yapmanız lazım. Gerçekten neredeyse on ikiden vurmanız lazım hedefi. Yoksa pek kullanışlı bir uçak değil. Yani almanızı önermem açıkçası bu uçağı. Onu söyleyeyim. Bu versiyon pek iyi değil arkadaşlar. Yine de anlatalım. Gördüğünüz gibi bu bölgeye böyle ne varsa bırakan tamamen imhaya dönük bir uçaktır kendileri. Tam tren veya e, behemotlar için biçilmiş kaftan diyebiliriz. Ilya Muromets ağır bombardımanın son versiyonu ağır bombardıman takviye uçağındayız arkadaşlar. Bu versiyonda arkadaşlar yakıcı bomba atabildiğimiz, gaz bombası atabildiğimiz ve ikmal paketi bırakabildiğimiz bir uçak versiyonuyla karşı karşıyayız. Bu daha çok takviye amacıyla kullanılan bir ağır bombardıman uçağı. Ara sıra bunun kullanıldığını gördüm. Ee, ben de birkaç kere kullandım. Güzel bir şey aslında. Sandık aşağıya doğru paraşütle inen bir ikmal sandığı bırakıyor. Sıhhi sandık, mermi sandığı gibi. Zaten gördüğünüz gibi üçe bastığınızda onu bırakıyor. İstediğiniz yere bırakıp e, gayet fonksiyonel bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Aslında güzel, yararlı bir şey ama iyi kullanılması lazım. Şöyle mesela e, yakıcı bombaları şöyle bırakalım. Gaz bombalarını şöyle atalım. Yani o bölgeye böyle bir yakıcı ve gaz saldırısı yapmış oluyorsunuz. Son olarak da ikmal paketimizi bırakalım. Mesela buralarda sizin takım var, destek lazım falan. Şuralara ikmal bırakıp gördüğünüz gibi bendeki perkler yüzünden gözlem fişeğiyle beraber indim. Onu anlatmıştım bu arada. Bakın böyle bir şey iniyor.
Return to the combat area.
Biraz kötü yere indik ama. Bunun yanına gittiğinizde otomatik canınız doluyor, merminiz doluyor falan. O böyle bir süre orada kalıyor arkadaşlar. E, haritada da böyle turuncu renkle görünen şey ikmal paketiniz. Nerede olduğunu da böyle görebilirsiniz. Söylemiş olayım. Evet, ağır bombardıman uçağı Ilya Muromets'i de böylece denedik, gördük, anlattık. Nedir ne değildir bahsettik. Umarım faydalı olmuştur. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.